İnsanlık tarihinden bir örnek vereyim. Allah Teala Kur'an'da ilk katilden bahseder. İlk katil. Öyle bir katil ki daha önce bir insan öldüren bir insan yok. Kim bu? Adem Nebi'nin iki oğlundan hayırsız olan. Şimdi bir tanesi hayırlı olan Habil, bir tanesi hayırsız olan çapulcu Kabil. Kabil kimi öldürdü? Abisi Habil'i öldürdü. Bir hasetlik meselesinden dolayı, bir çekememezlik meselesinden dolayı. Tamam da öldürmeden önce ağzından bir kelime çıktı. Vallahi seni öldüreceğim. Bu kelime çıktı ama o güne kadar kimse kimseyi öldürmüş değil. Bir cinayet işlenmemiş. Ömürler çok uzun. 800 sene, 900 sene, 1000 sene. Adem Nebi'den ve çocuklardan bu tarafa doğru ömür yavaş yavaş kısalıyor. Ömürler çok uzun. Ölüm bir anda olmuyor. Uzun zaman geçiyor. Öldürme diye bir fiil yok. Kabil tehdit ediyor. Seni öldüreceğim kelimesini Kabil'e söyleten kim? Şeytan. Geçen hafta bundan bahsettik. Vesveseyi veriyor. Seni öldüreceğim de merak etme ben sana öğreteceğim diyor. Ben sana öğreteceğim diyor. Kabil bunu söylüyor. Habil ne diyor? Sen beni öldürmek için elini kaldırırsan ben sana karşılık vermem. Çünkü ben yerlerin ve göklerin sahibi olan Allah'tan korkarım. Böyle bir karşılık veriyor. Sonuç ne oluyor? Sonuç Kur'an'ın deyimiyle Kabil Habil'i öldürüyor. Şeytandan öğrendiği öldürme taktiğiyle. Yani taşla kafasına vurma. Tefsirlerimizde böyle geçer. Habil sırtını döndü, Kabil taşı aldı kafasına vurdu. Ve abisini öldürdü. Şimdi Efendimiz Aleyhisselam'ın hadisiyle bu çığır açma olayını biraz daha genişletelim. Sultanım Aleyhisselam ne buyuruyor başka bir hadiste? Dünyada kim bir insanı öldürürse bunun günahının bir misli ilk insan öldürene yazılır. İlk insanı öldüren kimdir? Kabil'dir. Kabil'dir. Bir misli buna yazılıyor. Çünkü insan öldürme çığırını açan kim? Kabil. Bu adam öldürmeseydi bu sebep olmayacaktı. Dünyada ateşe tapan insanlar var şu anda, biliyor musunuz? Ateşe tapıyorlar. Mecusiler. Efendimiz zamanında da vardı. Ta Adem Nebi'den bu zamana kadar var. İlk ateşe tapan kimdir? Yine bu da tefsirlerimizde geçer. İlk ateşe tapan Kabil ve kabilesidir. Adem Nebi'nin yanından ayrıldılar, başka bir dağın eteğine gittiler. Orada bütün insanların için Allah Teala bir ilaha tapma sevgisi vermiştir. Bu ruh denilen bir mekanizma vardır içimizde. Bu bir arayıştadır. Ölene kadar bir şey arayacak. Tek bir ilaha tapma. Bunu istiyor. Devamlı bir açlık hissediyor. Namaz kıldığımızda, zikir yaptığımızda, oruç tuttuğumuzda bu açlık kendini tatmin ediyor. Ve rahatlıyor. Ben bir görev yaptım diyor. İbadetlerden uzak kaldığımızda dünyevi hiçbir lezzet bizi tatmin edemiyor. Hiçbir şekilde tatmin olmuyorsun. Neden? Çünkü sen bunun için yaratılmadın. Sen Allah'a kulluk etmek için yaratıldın. Kabil hakiki dinden, yani Adem Aleyhisselam'ın İslam'ından ayrıldıktan sonra bir ilaha tapma ihtiyacı hissediyor ama onun ilahının sözünü dinlemedi.
Kendimize bir ilah oluşturmamız lazım. Nasıl yapacağız? Şeytan bir insan suretinde geliyor ve bir ateş yakıyor. Şu anda bu dünyadaki en büyük kuvvet bu ateştir ey Kabil. Bu ateşe tapın diyor. Bunda sizin için büyük hayırlar vardır. Kabil ve kavmi ateşe tapmaya başlıyor. Şimdi efendiler, kıyamete kadar bu ateşe tapan birileri gelip gidecek. Kıyamete kadar. Şimdi ülkemizde bazı insanlar var. Bu yazın giriş zamanına yakın zamanda bir bayram varmış. Bir kafir bayramı. Hıdrellez. Ne yapıyorlar orada? Ateşin üstünden atlıyorlar. Yaz giriyor diye öyle bir bayramları var. Nereden geliyor bu bayram? Mecusilerden geliyor. Mecusilerin herhangi bir bayramını bir Müslüman kutlarsa ne olur? Kafir olur. Onların herhangi bir bayramına hürmet ve saygı gösterisi bile yapamayız. Çünkü ef'ali küfürdendir. Kafir eden fiillerdendir. Şu halde kıyamete kadar kim ateşe tapıyorsa ve tapacaksa bunların günahının bir misli kime gider? Yine Kabil'e gider. Çünkü çığır açmıştır. İnsanlık tarihinden bir örnek daha vereyim. Bu da Kur'an'da geçer. Bir kavim vardır. İnsanlık tarihinde erkek erkeğe ilişki yapan ilk kavimdir bu. Kimdir bu? Lût kavmi. Bunlara Efendimiz Aleyhisselam Lutiler der. Kadınlarını bırakıp erkeklere yanaşan kavim. Erkeklerden lezzet alan, aldıkları lezzetten sonra hanımlarına bir daha hiç yaklaşmayan sapık kavim. Lût kavmi. Şimdi bunlar bir çığır açtı. Daha önce hiçbir insanın yapmadığı bir şey yaptılar. Kadınları bıraktılar ve erkeklere yanaştılar. Kıyamete kadar kim erkek erkeğe ilişkiye girerse, kim kadın kadına ilişkiye girerse, kadın kadına cinsellik uyandırmaya çalışırsa, bunların tamamının günahının bir misli kime yazılır? Bu çığırı açanlara yazılır. Lût kavmine yazılır. Hocam zaten bunlar kafir. Zaten cehennemde ebedi olarak kalacaklar. Dolayısıyla yazılsa ne olur, yazılmasa ne olur? Böyle değil. Cehennem 7 tabakadır. 7 tabaka kendi içinde tabakalara ayrılır. Kişinin yapmış olduğu günahlarının nispeti, rakamlar ne boyuttaysa bu acı ve ızdırap o nispette arttırılır. Dolayısıyla cehennemin 7. tabakasında olan bir adam bile günahını arttırmışsa, rakamlarını yükseltmişse, tavana vurdurmuşsa azabı şiddetlendirilir. Aynen cennetteki aynı tabakada olan ama lezzetleri farklı olan insanlar gibi. Aynı tabakada insanlar var cennette. Mesela Efendimiz Aleyhisselam'la Ayşe anamız cennette aynı tabakada mı? Aynı tabakada. Tamam da Ayşe anamız bir sahabidir. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ise Allah'ın elçisidir. Hiçbir sahabi peygamberle eşit olamaz. Yan yana. Bunu nasıl açıklayacağız? İtikatta müçtehit İmam Rabbani Hazretleri açıklıyor. Allah ondan razı olsun. Ne buyuruyor? Hiçbir sahabi en zayıf olan, en az ümmeti olan, en az vazife yapmış olan bir peygamberin yanına yaklaşamaz. Hiçbir sahabi.
Şu halde cennette Efendimiz Aleyhisselam'ın yanında olacak olan sahabiler var. Bunlar nasıl aynı mertebede oluyor? Bunun açıklamasını imam şöyle yapıyor. Aynı mertebede olacak ama aldığı lezzetler farklı farklı olacak. Farklı farklı olacak. Bir temsil getireyim dünyadan, çok iyi anlayacağız. Haftanın 3 günü baklava yiyorsunuz. Ama mahallenizde 6 aydan beri baklava yemeyen bir adam var. Bir gün baklava aldınız, eve doğru giderken arkadaş sizi çaya davet etti. Bu adam 6 aydır baklava yemiyor. Sizin de elinizde baklava var ya, utandınız, hadi kardeşim beraber yiyelim dediniz. Siz 3 tane yediniz, adam baklavanın yarısını yedi, yarım kilo yedi. Tek başına. Neden? 6 aydır yemiyor. Sorum şu, bu adamın baklavadan aldığı lezzetle senin baklavadan aldığın lezzet aynı mıdır? Aynı olamaz. Aynı baklava yiyorsunuz ama aldığınız lezzet aynı olamaz. Neden? Uzun zamandır yemiyor. Uzun zamandır yemiyor. Oruç tutmayan, o gün muayyen günü olan kadın oruç tutmamış. Ama biz erkekler de oruç tutmuşuz. Ramazan. Akşam iftar sofrasına oturduk. Hanımımız karşı tarafta, biz de buradayız. Aynı yemeği kurdu önümüze. O da Bismillah dedi, biz de Bismillah dedik. İkimiz de karnımızı doyurduk. Onun aldığı lezzetle bizim aldığımız lezzet aynı mıdır? Biz bütün gün oruç tuttuk. Bizim aldığımız lezzet o alamaz. O bütün gün yedi. Muayyen halidir, sıkıntılı dönemidir, tutamaz. Yasaktır hanımlara. İşte cennetteki durum da aynen bunun gibidir. Cehennemdeki durum da aynen bunun gibidir. Kim kötü yolda, şer yolda bir çığır açarsa peşinden gidenlerin günahı vardır buyuruyor Allah'ın peygamberi. Yine